Ha, sen elit kızsın ben fena. Sarışın dedi ben çok fena. Dedim ki ben senden fena. Fena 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 fena. Dedim ki her zaman bende var. Gucci Mucci hepsi bende var. Değişik ortamlar bende var. Bende var, bende var, bende var. Özeniyorlar ama çözemezler. Onlar beni çözemezler. Benim kafayı hiç çözemezler. Çözemez, çözemez, çözemezler. Narkotikler hani neredeler? Daha kızlar, tabaklar neredeler? Onlar beni hep gördüler sandım ama çok kördüler. Oo, sadece nefes almam gerekli. Gelmezsen gelme. Beni hiç sevmezsen sevme. Label C beş baba zirve. En iyisiydik yarışına girme. Öyle bir çiziyorum ki canım İstanbul'dan gidiyor İzmir'e. Bekle, bekle beni İzmir'de. Spotify'da şarkıları dinle. Kanka çok iyi. Oo, sadece nefes almam gerekli. Oo, bu gece bana gelmen gerekli.